Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine ben ve yine Gems Bonanza. <laughs> Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? İlk önce sizden başlayalım bugün. Ben de iyiyim. Şöyle yine güzel bir miktarla yine üç yüz ile çevirmeye başlıyorum. üç yüz şanslı geldi galiba bana. Bakalım burada böyle mi olacak? Güzel. Hadi bakalım. Haydi dansa, kaldır beni dansa. <laughs> yüz doksan beş T L, iki yüz kırk. Devam ediyoruz. Lan on beş binimiz kaldı. Alo, on dört. Ne oluyor ya? Alo, bir şeyler yap. Hayır. Güzel. Haydi dansa, kaldır beni dansa. Kolosal sembolden sekiz yüz yetmiş T L kazandık ve nükleer kazandık. Ki ondan bir şey kazanmayacağız eminim. Evet. Yanılmadım. Yıkılmadım, ayaktayım dertlerimle baş başayım. üç yüz T L çok oldu. Durduruyorum şunu. <laughs> dört yüz elli T L şimdilik güzel. üç yüz T L ile değil de yüz T L ile çeviriyorum. üç yüz çok oldu sanki ya. Güzel. yüz altmış ve nükleer kazandık. yüz doksan beş T L. Amma da gösteriş yaptın ya. yüz doksan beş T L ile. Abiciğim. Güzel. Hadi şunları yok edelim. Harikasın. Harika. yedi yüz doksan. Güzel. Hadi dolduralım şunu ya. Geçen oyun dolduramamıştık. Hadi lütfen. Lütfen, çok az kaldı. Hadi buradan da bir şeyler yapalım. Hadi. Cık, biliyordum böyle olacağını ya.
Güzel. Keşke daha fazla parayla çevirseydim. Şuna bak ya. Oo, beş bin. Harika. Çok iyi abi. <laughs> Çok iyi. Hadi devam et. Hadi şunu dolduralım artık. Allah'ını seversen ya. Hadi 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 hadi. <gasps> Doldu, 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 doldu. Çok iyi. Çok iyi. Hadi bakalım. Güzel. Ama bu sefer dolmayacak gibime geliyor. Bakalım. Kolosal sembol bir boka yaramadı. Para vermekten başka. Evet, altı bin sekiz yüz altmış T L kazandık arkadaşlar. Harika. Süper, yine on sekiz bin oldu bakiyemiz. iki yüz T L ile devam ediyorum bu sefer. üç yüz değil, yüz de değil ama. iki yüz T L ile devam. Güzel. Süpersin dostum. Hadi. bin iki yüz elli T L. Hadi şunu yok et. Güzel. bin yedi yüz yetmiş. Nükleer geldi ve bakalım ne kazandık. Hiçbir şey. <laughs> bin yedi yüz yetmiş T L ile kaldık arkadaşlar. Güzel, bak yine bu geldi. Yeşili, yeşili en güzel arkadaşlar. Süpersin. üç bin iki yüz seksen ve bu dolacak eminim yine. Evet, doldu arkadaşlar. Bravo. Bravo. Şu ana kadar üç bin yedi yüz yirmi, dört bin yedi yüz yirmi oldu. Kolosal sembolden bin T L kazandık.
Toplam on üç bin zararımız var arkadaşlar. Gems Bonanza'da iki videodan toplam kayıplar on üç bin. Bakalım on sekiz bin ile başlamıştık. otuz bir binimiz olması lazım ki iki videodan da kaybı şey yapalım, telafi edelim. Süper, sekiz bin iki yüz seksen T L kazandık. Hiç free spin almayacağım, yani böyle hata yapmayacağım arkadaşlar. iki yüz T L ile devam. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. <laughs> Gel verme. Don don kurşunu. Güzel. Beh, nükleer bir boka yaramayacak. yüz kırk T L ile kaldık. Sağlık olsun. dört yüz T L. Güzel kolosal sembolümüz geldi. Hadi şunları yok et. Güzel, süper. Hadi bakalım, üç tanesi geldi. Süpersin, üç bin altı yüz altmış T L. Hadi doldur şunu. Hadi canım. Bence dolmaz ama. Evet, çok az kaldı. Tüh be, olsun. Devam edelim biz. Gems Bonanza beni seviyor, seviyor. Hadi şuradan. Evet, harikasın. Nükleer aldık sadece ama. Güzel. Square aldık. Ondan da çok az bir miktar kazandık. Bu nükleeri sevmiyorum ya. Sevmiyorum abi, gelmesin.
yüz T L. seksen. E hadi ama. Yine unuttu beni. Unuttun mu yoksa beni? Hayır, unutmamış. Lucky Wilds geldi. Hadi al şunu. Evet, harikasın. Kolosal sembol verdi. Hadi şuraya koy onu. Şuraya. Bu da iyi, tamam. Nükleer aldı ama sadece. Şu ana kadar beş yüz yetmiş T L. Devam ediyoruz bakalım. Süpersin. Süper. Hadi şunu yok et. Tüh be, niye orasına gidiyorsun? Zor bir oyun olacak ama zamanımız birazcık çok olduğu için mecbur bahis miktarını yükselteceğim arkadaşlar. Hem daha çabuk olur. Bakalım buradan ne çıktı? Hiçbir şey. üç yüz elli T L ile devam ediyorum. Aa, otomatik oyun başlatacaktım. Evet. üç yüz elli T L ile devam ediyorum arkadaşlar. Güzel. Süpersin. Hadi, hadi şunu da yok et şimdi. Tüh be. Neyse. Kaşların arasına dondom kurşunu değdi. Devam ediyoruz bakalım. üç yüz elli T L ile devam. Galiba kayıp olacak. Tüh be.
Güzel. altı yüz seksen iki T L kazandık. yedi yüz on yedi oldu toplam. Harikasın işte. Şimdi buradan güzel şeyler bekliyorum. Evet. Güzel. iki bin dokuz yüz yirmi iki T L. üç bin altmış iki. Süper. Harikasın. Yine şunu doldursak mı ya? İstiyorum ben. Güzel iki tanesi geldi. Hadi diğerlerini de topla. Şunu, şu sarısını topla. Gerçi neyse. altı bin altı yüz kırk. Çok az kaldı ya. Hadi. Hadi canım. Hadi canım benim. İşte bu be. İşte bu be koçum. Evet. Harika. Başlattık. Free spin almış gibi olduk arkadaşlar. Ama dolduramayacağız galiba bu sefer. Galiba diyorum yani, bilmiyorum ki. Belki de bir şeyler yaparız. Ama on iki bin dört yüz doksan beş T L şu ana kadar kazandık. on beş bin oldu. Güzel. Hadi şu wild'lardan. Hadi canım, wild'lar benim. Evet. Doldu. İkinciye doldu arkadaşlar. Harika. otuz beş bin kazandık. Dikkat, bakın bakın bakın. Harika. Evet. Devam. Hadi şunu da doldur. Tüh be. Yok, bu sefer dolmayacak. <laughs> yedi bin oldu. kırk dört bin. Çok iyi. kırk sekiz bin. Bravo. Mega win yaptık. Ve evet, hıncımızı aldık kesinlikle arkadaşlar. <laughs> Dur dur, tamam. Tamam, yeter, dur.
Bari altmış bine kadar çevireyim. Belki yine güzel bir şeyler tutarız. beş T L ile çevireyim şimdi. <laughs> Çok iyi abi. beş T L ile çevirdik. Ve yetmiş beş kuruş kazandık. Olsun arkadaşlar, tamam, altmış binde kalalım. on sekiz bin yatırmıştık. altmış bin kazandık arkadaşlar. Ama yani, e, iki defa daha oynamıştım. Bir defasında yedi bin kaybım vardı. Diğerinde altı bin, toplam on üç bin kayıp yapmıştım Gems Bonanza'dan. Ama şimdi hepsini çıkarttım. Çok iyi. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Açıklama kısmına oynadığım siteyi bir de Telegram linkimi bıraktım. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.